Yengeçler. Ay perişan oldular. Çok zor bir dönem içinden geçtiler iki bin yirmi üç Ocak'la iki bin yirmi beş Nisan arasında. Çünkü Satürn dokuzuncu evden birinci evlerine beşe dokuz transit yaptı. Böyle her şey üstlerine üstlerine vesaire gelmiş. Çok ciddi anlamda yorulmuş. Bunu aldıkları bir sürecin içinden geçmiş olabilirler. Şunu söylemek istiyorum yengeç burçlarına. Bir kere yengeç burcu bu yaz çok güzel bir yaz geçirecek. Bak, yalnız yengeç burçlarına bir konuyla ilgili bir uyarıda bulunmak istiyorum. Çünkü çevrem, ya bu enerjinin farkındayım. Bu Haziran'ın başıyla on dokuz Ekim arasında Jüpiter sabah çok sert bir şekilde geçiyor, tamam mı? Birinci evden olduğu yerden inanılmaz sert bir şekilde geçiyor. Bir sürü yengeç burçları boşanmak isteyebilir. Yani birden ay ben bıktım hepsinden, her şeyden boşuyorum ondan sonra diyebilir. Sakin olun, boşanmayın hemen. Sakin olun. Hemen çevrenizdeki, hayatınızdaki herkesi fırlatıp atmayın. Bir sakin olun. Çünkü Jüpiter orada çok güçlü bir etki veriyor.
Hmm. Bir üstüne yatın diyorsun.
Yani ha bir üstüne yatın, bir sakin olun. Yani çünkü e, birinci evinden geçeceği için yengeç burçlarının, yengeç burçları hayatlarındaki bir sürü şeyle ilgili bir özgürleşme yaşamak isteyecekler. Ondan sonra böyle ciddi bir açılım yaşayacaklar. Yaşayacaklar da bu arada. Bir sürü özgürleşmeler yaşayacaklar. Kendileri çok hafifleyecekler. Bu yaz çok güzel bir yaz geçirecekler. Kendilerini böyle çok iyi hissedecekler. İşle ilgili bir olaylar molaylar konular var ama iyi olacak.